Hepimiz kendimize değer verdiğimizi sanıyoruz. Kime sorsam kendim değerliyim diyor. Ama hep bir başkalarına ihtiyaç duyuyoruz. İşte ben değer verdim, o bana vermedi. O zaman kendine değerin nerede? İşte tek sorunumuz şu. Kendimi tanıyorum, ben kim olduğumu biliyorum dediğimiz halde hep bir başkalarının dediğine göre yön veriyoruz. Ama hiç el alemi dinlemiyoruz. Ve kendini geliştiren ve kendini bilen, gerçekten merak eden, gerçekten kendini düşünerek hareket eden insanlara farklıymış gibi muamele yapıyoruz. İşte sıkıcı diyoruz, işte beyin yakan, derin diyoruz. Şunu unutmayın. Akıl sadece bilgiyi taşır. Ama ruh sana kim olduğunu öğretir. Ama önce senin ruhunun ne istediğini öğrenmesi gerekiyor. Bu yüzden okumak, insanların tecrübelerinden öğrenmek, boş düşüncelerin olduğu yerden kaçmak, insanları konuşmak, işte sosyal medyada komedi altında izlediğiniz 3-5 saniyelik o videolarda aptallaşmayı bırakmak yerine gerçekten size bir şey katacak şeyleri yapmak. Zaten en kötü yanımız da şu değil mi? Kötü bir anın içinde kalıyoruz ve bilincimize bunu öğreterek bize her gelene kötü diyoruz. Bilincimiz bize şunu diyor, bak sana şunu yapacak. Ve biz şu cevabı veremiyoruz değil mi? Peki ya bu böyle böyle olursa, ya ben öğrenirsem, ya ben gerçekten onun dediği gibi kendim olursam, onun bilgilerinden faydalanarak faydalı birisi olursam demiyoruz. Çünkü kendini geliştiren insan topluma da faydalı olur. Üretir. Kendi içindeki gerçeği bularak nereye gideceğini bilir. Yolla ilgilenmez. Ama biz yarınlarımızı abartarak hesaplıyoruz. Dünlerimizi de abartarak yaşıyoruz. Ya bugün, şimdi, şu an. Zaten önemli olan şimdi ve şu an. Hayatı kontrol etmeyi bırakın. Hayatı kontrol edemezsiniz. Hayat olması gerekeni yapacak. Siz o anda ne çözüm bulduğunuz ya da o anda ne gayret ve mücadele ettiğinize bağlı. En büyük yanılgımız da bu.
10 sene sonra hesaplayabiliyoruz. 20 yıl geriye gidip travmalarımızı yaşayabiliyoruz. Ama bunlardan, geriye gittiklerimizden ders almıyoruz. Gelecekte de yaşayacakmışız gibi sanki yaşıyoruz. Ama bir saniye sonra öleceğimizi de biliyoruz. Peki önemli olan ne bizim için? An değil mi? Şu an, şimdi. Artık bırakın. Kendinize yalan söylemeyi bırakın. Çünkü yalan söylenmesini sevmiyoruz diyorsunuz ama kendinize yalan söylüyorsunuz. Ve size gerçekten yol gösterecek tecrübeli insanlar size geldiğinde kaçıyorsunuz, engeller koyuyorsunuz. Çünkü bağlanma, ilişki anlamında olursa bağlanma korkunuz var. Yine aynı şeyleri yaşarsan denemedin ki. Kafanda bir şeyler oluşturdun, bir yerlere koyamadın, kendini alçakta gördün, onu üstün gördün. Ama o kadar çok bahane ürettin ki şuna karar verdin. Ben istemiyorum. En çok istemediğin şey aslında istediğin şey. Sen vazgeçip pes ediyorsun. Ama karşı taraftan değil. Kendinden vazgeçip kendine yeniliyorsun. Bu yüzden kendini tanımak, kendini yolculuğuna, içsel yolculuğuna çıkmak bencillik değildir. Tam tersi, faydalı olmak, görüşü ileri olmak, analiz yapabilmek insanlar için, empatinin gerçekliğini öğrenmek ki empatiyi şöyle anlıyoruz, karşı tarafın duygularını bilmemlerini çözmek. Hayır, hiç kimse karşı tarafı sadece ne yaşadığını tahmin edebilirsin. O anda yaşadığı duyguları sen yaşayamazsın. Sadece ona o anın aslında ona ders olabileceğini anlatabilecek yol gösterebilirsin.
Birçoğumuzun sorunu bu değil mi? Ya ne istediğimizi bilmiyoruz ya da nasıl ulaşacağımızı.
Bu yüzden
Bunun için elimde kesin bir çözüm var. Eskiden insanlar dermiş ki, insanlar kalbinde ne taşıyorsa dünyaya bakınca onu bir ayna kadar net görür.
parmaklarına bir bak bakalım. Parmak izlerim bile birbirine benzemiyorsa kendinden değerli ne var bu hayatta?
Deneyelim mi?
Ama ben değerliyim demesini biliyorsun da başkasında arıyorsun değerini.
Şu an gözlerini kapat. Gör.
Kendine değer veren bir insan sana geliyor. Aslında onun senden bir karşılığı yok.
Şimdi gözlerini aç.
Sana
Sen de gördün.
kendi değerini hatırlatmak için anlatıyor.
Gördüğün şeyi biliyorum.
Kaçtığınız insanlara bazen bir bakın.
Kahin falan olduğumdan değil, hayır.
İki adım geri atın kendinizden.
Sen mutlu olmak istiyorsun. Ne para umurunda ne de yalnız kalmak.
Sizden ne istedi?
Ne yapmalı ya da size ne kattı?
Sen sadece mutlu olmak istiyorsun. Sen doktor olmak, sporcu olmak, sevdiğin birini bulmak, dünyayı gezmek, ailenle beraber olmak veya uyumak istiyorsun.
Ona göre davranın. Engeller koymak, kaçmak, yüzleşmemek, bunlar karşı tarafa değil, size zarar verir. Karşı taraf zaten inandığı için geliyor.
Ve sana şöyle bir tavsiye vereyim. Gerçek mutluluğa kavuşturacak şeylerin dışında da seni mutlu edecek şeyler var.
Hani çok sevdiğim bir söz var. Korkaklar gördüğüne inanır.
Ama onlar ne kalıcı ne de güçlü. Ancak seni idare ederler.
Cesaretliler inandığında görmeye başlar.
Kim dünyanın en zengin insanı olmak yerine fakir yaşamak ister ki?
Cesaretli olun. Önce kendinize inandığınızda görmeye ve duymaya başlayacaksınız.
Umarım buradaki zenginliği para olarak algılamadın.